Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım sesim anlaşılır bir biçimde geliyordur. Bu bir açılış sahnesi değil. Hani bu video biraz gündelik vlog gibi olacağı için günümden bir parça vermek istedim. Dün dışarıda biraz işlerim vardı, onları hallettim. Sonra biraz çarşıya gittim. Çarşıda da biraz işlerim vardı. Ondan sonra neyse hallettim. Biraz daha arkadaşla oturduk falan. Sonra daha tramvayın saatine yaklaşık 1,5 saat olmasına rağmen benim <laughs> mahalleme gelen tramvay hatları iptal edilmiş. Sonra dolmuşla falan gideyim desem onlar da trafik kapalıydı. Niye diye soracak olursanız seçim sonrası kutlama konvoyuymuş. Yani güzel kutlayın, hava hoş falan da yani benim yoluma engel oldunuz. Ben de o yüzden bir arkadaşımla kaldım dün. Sabah da bir 5'te falan kalktım. Sonra 5.30'da geri yattım. Sonra en son 6'da kalktım. 7'ye doğru da evden çıktım. Şu an saat kaç? Konuşamıyorum bu arada biraz, kusura bakmayın. Şu an saat 7:22, mahalleme geldim. Tramvaydan indim. Bu bir açılış sahnesi değildir. Gündelik vlog gibi olduğu için biraz öyle bahsedeyim dedim. Çarşıda ne yapacağımı soracak olan olursa eğer, çarşıda öncelikle bir tane bundan aldım. Direkt kendi telefonuma aldığım mikrofonu takabilmek için mikrofon almıştım. Geçenki videoda kullanalım dedik. Başka telefon yapınca biraz zor oluyormuş. Hani bizde de ses kartı mı artık ne deniyorsa pek bir fikrim yok ama ondan olmadığı için hani çevirici, dönüştürücü alayım dedim. Direkt benim telefonuma takarım işte kamera olarak kullandığımız telefona diye. Sonra ikinci olarak da çok bomba bir girişimde bulunuyorum. Onunla alakalı bir şeyler sormak için. Onu da zaten yaparsam videosunu çekerim. Yani yapmazsak da kalan sağlar bizimdir. Neyse ben bir eve falan gideyim. Tekrardan açarım. Görüşürüz.
Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün video çekmemin asıl amacı pazartesi gününün okul olmamasına rağmen okula tiyatro provasına gidiyor olmamız. Şöyle bir şekil şemalim var. Okula gidince daha detaylı bir çekim yaparım. Şimdi servis bekleme alanına doğru gidiyorum. Sonra önemli yerlerde tekrar açarım. Sağlıcakla kalın.
Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Ben ALP213. Bugün anlattığım gibi pazartesi millet evde yatarken biz tiyatro provası diye okula geldik. Sikko sikko. Saat şu an 10 olmuş. Yani evde FIFA oynayabilirdim. Ama tiyatro geldim. Dedim ki vlog çekeyim de. Şöyle bir çiftçi Ramiz, köylü Ramiz, köylünün dostu Ramiz kombinim var.
Çiftçi Kemal, köylü Kemal, köylünün dostu, köylünün başkanı Kemal.
Bir de ceket var da ceketi içeride biraz sıcak oldu bıraktım.
Hoş geldiniz.
Kemer yine aynı kasatura dedi <laughs> herhalde ora. %100 kaçak altın. Öyle arkadaşlar yani. Anlatacak bir şey yok. Önemli yerlerde yine konuşuruz arkadaşlar. Nasılsınız İbrahim Hocam?
İyi diye iyi olalım kardeş.
Oylar kimeydi İbrahim Hocam?
Hak yerini buldu. Allah'ın dediği oldu kardeş.
Memnunsunuz yani hocam.
Bilemiyorum, onu vakit gösterecek.
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz İbrahim Hocam?
Ekonomi belimi bükmüştür, buzdolap taptakır, kuru bakır, ne yapam artık? Gelmişiz bu dünyaya, gidiyor, bir ayağımız çukurda, ne yapacaksın kardeş?
Gelen gidiyor değil mi İbrahim Hocam?
Aynen öyle, cebime bir taraftan giriyor, bir bakıyorum delik var mı yok mu, bakıyorum delik yok ama ne yapayım, bu para nereye gidiyor kardeş?
Ah be İbrahim Hocam.
Ne yapacağız biz bu paraları?
Bilmiyoruz İbrahim Hocam artık o kadar. Bizde para yok, maaş yok bizde.
Hamdolsun bizim gönlümüz zengin kardeş. Para, para, para nedir ki?
Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı İbrahim Hocam?
Elimin kiri. Tamam mı? Elimin kiri para.
Çok teşekkür ederim İbrahim Hocam.
O ne kız?
Bu sizin yan kesiniz.
Dur, röportaj yapıyorlar. Sen ne geldin burada? Çık. Nerede kalmıştık? Şşt, orayı keseceksin değil mi? Evet, nerede kalmıştık?
En son hayattan anlatıyordunuz İbrahim Hocam.
Hayat çok pahalı. Bak hayat belimi bükmüştür. Ha, kahvem geldi.
Hocam hayat belimi bükmüştür diyoruz.
Belimi bükmüştür diyorsunuz hocam, kahve içiyorsunuz.
Sıcak kahve içiyoruz.
Ne yapsın garibanın hali böyle oluyor işte. Bu
Eskişehirspor hakkında ne düşünüyorsunuz İbrahim Hocam?
Eskişehirspor ölse de gömülse de yine küllerinden doğacak. Süper Lig'e çıkacak.
Geri düşeceğiz. <laughs>
Hayır, nereye düşecek?
Düşmeyeceğiz hocam.
Hayır, o bayrak stadyumlarda dalgalanacak.
Allah'ın izniyle hocam.
1965'ten bu yana böyleydi.
Böyle kalacak.
Bu saatten sonra da böyle gidecek. Allah.
Çok teşekkür ederiz İbrahim Hocam.
Var mı başka soru?
Şu anlık yok İbrahim Hocam. İlerleyen saatlerde görüşmek üzere.
Peki ben sana bir soru sorabilir miyim?
Tabii İbrahim Hocam.
Kardeş sen büyüyünce ne olacak?
Ben büyüyünce serbest meslek İbrahim Hocam.
Bilemedin.
Ne olacak İbrahim Hocam?
Bil işte.
Ne bileyim İbrahim Hocam.
Ama olmaz.
Serbest meslek.
Son iki de hakkın kalmış. Biraz çalışsam becereceğim. Bilemedin. Gel kızım sana sorayım gel.
Halkın adamı olacağım.
Sen büyüyünce ne olacaksın bacı?
Büyümüş olacağız hocam, ne olacağız ama.
Hocam yok kızım şurada. Aa kızım dur. Gel biraz şey çekeyim.
Kardeş.
Bak ben size söyleyeyim mi?
Söyleyin İbrahim Hocam.
Sen büyüyünce baba olacaksın. Sen büyüyünce ana olacaksın. Zaten rolün de ana değil miydi? Evet. Bilemediniz. Maalesef yarışı kaybettiniz. Bütün bonuslar bana. O bonuslar da paraya dönecek. Paraya, paraya. Benim mi? İzleyeyim mi lan?
Ondan sonra şey ne o?
Evet hocam.
İşte yardımcı olur musun dediler. Olurum dedim. Ondan sonra dedim ne anlatacağım dedim yani.
Halkın adamı.
Ne soracaksınız bana dedim. Ya abi dedi işte gördüğüm bir rüya varsa dedi. Anlat dedim. Ben vallahi en son dedim ne zaman rüya gördüm dedim. Hatırlamıyorum dedim yani. Ne yapayım dedim, uydurayım mı dedim yani, rüya falan hatırlamıyorum. Ya abi işte zaten seni yakaladık dedi. Birini yakaladık bir röportaj yapacak. Bari dedi şey ne o? Bir şeyler salla dedi. İyi ben de dedim rüyamda dedim şey gördüm diyeyim dedim. Ne o? Araba gördüm dedim diyeyim.
Mavi basket.
Ondan sonra yok kırmızı renk
Kırmızıydı, mavi değil.
Maviydi.
vermedim ben.
Vermişsin hocam, mavi diyor, üstü açık dendi. Hem de üstü açıktı.
Sokak röportajını aç. Renk vermedim ben.
Ben öyle hatırlıyorum hocam. Ama üstü açıktı.
Kırmızı mavi ben araba ben devam ediyoruz.
Ama üstü açıktı. Yalan oluyorum.
Sonra şey ne o? O işte maske hikayesi oradan geliyor. Ondan sonra ama bayağı oldu çünkü neden? Herhalde ödevlerini bunlar Haziran gibi falan verecek tahminim. Ya Haziran ya Mayıs artık bilmiyorum. Video zaten o yani şey yaptı. Ama aradan böyle 5 ay geçti, ben videoyu unuttum. <laughs> Böyle ondan sonra 5 ay sonra bir baktım böyle öğrenci arasında şey böyle grup falan kurmuşlar. Kemal Hoca ifşa ediyor. Tamam. Ondan sonra açtım birini gruba girdim böyle birini soktum gruba. Benim video. <laughs> Tamam mı? Sonra YouTube'a girdim harbiden de öyle. Ama en az 7-8 kişi yapmışlar. Hepsinde aynı soru sormuşlar. Rüyanızda ne gördünüz falan filan diye.
Yani yalan söylüyorum.
YouTube'a koymanıza izin veriyorum.
İbrahim Hocam! Ne? İbrahim Hoca izin vermedi. O kadar konuştum. Asla vermedi.
Öyle. Ondan sonra 5 ay sonra bir baktım böyle öğrenci arasında şey böyle grup falan kurmuşlar. Kemal Hoca ifşa diye. Ulan dedim ne oluyor? <laughs> Tamam mı? Ondan sonra açtım birini, o gruba girdim böyle birini soktum gruba. Benim video. <laughs> Tamam mı? Sonra YouTube'a girdim harbiden de öyle. Ama en az 7-8 kişi de yapmışlar. Hepsinde de aynı soru sormuşlar.
Kim ne yapmış hocam 78?
Şey o.
Batın abi o kesilire koyarsan.
Rüyanızda ne gördünüz falan filan diye.
Yani yalanmış hocam.
YouTube'a koymanıza izin veriyorum. Ben buraya mı diyorum? Bu kamera.
Başladı.
Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Artık işimi değiştirdim, mesleğimi. Orada çıkıyoruz değil mi? Ben artık sana güvenemediğim için.
Çıkıyoruz.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, artık işimi değiştirdim, tiyatrocu değilim.
Abi bizi de çeksin.
Yalnız
İki tane Snickers. Bir dakika bir şey koyacağım. İki tane Snickers. Hayır, iki tane değil.
Çok yakınsın şöyle.
İki tane.
Devam et şunu.
Batın abi kestik.
<laughs> Dur bekle. İki tane Bounty. Bir tane Snickers. Bir tane bisküvit para. Bir tane Doritos cubun.
Thank you.
Thank you. Thank you. Thank you.
Buraları keselim Batın abi. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bu sefer mesleğimi değiştiriyorum ve tiyatroculuktan artık ayrılıyorum. Ve artık konferans salonunun rejisine gidiyoruz.
Dayı o reji bir kere.
Diyorlar ki konferans salonu beyniymiş.
Rejiciler de burada.
Yersen. Yani yersen beyniymiş. Yani tiyatroculuktan bence iyidir. Boş boş oturuyorum.
Boş.
Kim izler ki burayı? Keselim. Evet arkadaşlar. Az önce rejideydik ama büyük ihtimalle orayı koymayacağız. Çok gereksiz bir anlatım vardı. Giderken de biraz sabotaj yaptılar. Fransız sabotaj. Neyse, oraları Batın abi halleder zaten. Ondan sonra şu anlık pek de bir şey yok. Şöyle biraz konferans salonunu gösterirse. Burada bazı tiyatrocular, hani eğer tiyatrocu denebilirse bazı tiyatrocular falan var. Evet.
Evet, Rasim abi vlog çekiyor. OSB
Rasim değil bu arada.
Patronumu rahat bırakın.
Ramiz.
Ramiz abi vlog çekiyor.
Ramiz.
Kanalına abone olmayı unutmayın. Bütün videolarını beğenin.
Mis kardeşim.
Adam o kadar emek gösteriyor.
Mis.
Siz hala beğenmiyorsunuz. Ben sizin yüzünüze tüküreyim yani.
Teşekkür ederim.
Böyle olmaz.
1 varmış, 2 azmış, 3 çokmuş, 4 yokmuş, 5 parmakmış, 6 ayak. Üstünü sevmez 6, şişman denilirse üzülür 7. Bazen çiğnese de sakız, hiç kural çiğnemez 8. Misafiri çok sever 9, demez asla evde yokuz. 10, hepsine 10 basarmış, sağına 0 gelince 100 olur, yıldız olur, havalara uçarmış.
Yamuk yürü yine eğik yürü. Evet.
Senin renginde görünür bahar, yaprakta yeşilin, gülde kokun var.
Güzel.
Evet arkadaşlar, bugün tiyatro provası için girdik. Biraz yaptık falan. Sonlara doğru ben bayılacaktım. Çok susuz kaldım. Birinci litre olacak bunu bitirince. Biraz kendime gelmeye başladım. Çok sıcak, çok terledim, çok bunaldım. Neyse bugün de böyleydi işte. Ne kadarlık vlog çıktı bilmiyorum ama bir şeyler çektik. Öyle. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hoşunuza gittiyse ne bileyim abone olup like atıp yorum falan yapabilirsiniz. Artık o kadar sizin takdirinize kalmış. Bugün bayağı da yoruldum. Ama tabii ne kadar yorulsak da durmak yok. Mücadeleye devam. Adios amigos. Ben biraz yatayım.